Arkadaşlar herkese merhaba. Sizden gelen soruları çözmeye devam ediyoruz. Gelen sorular içerisinden dolaşım sistemi konusuna ait olan özel soruları seçtim ve sizlerle paylaşacağım. Tüm soruları dikkatlice takip ederseniz soru kaçırmayacaksınız, emin olabilirsiniz. Şimdi bakın, bir ilk sorumuzda bizim neyimiz var? Bir kalbimiz var. Buna göre hangisi yanlıştır diyor verilen bölgelerle ilgili. Dikkat ederseniz 1 ve 2 nolu kısma baktığımız zaman bunlar kalbe giren damarlar. Kalbe damarlar biliyorsunuz kulakçık denilen bölümlerden, yani şuralardan giriş yapacaktır. Ve sağ tarafa, ama bana göre değil kalbe göre, kalbin sağ tarafına her zaman kirli kan girer. Yani karbondioksit zengin kan girecektir. Bir ana toplar damar olup karbondioksit kalbe getirir. Bir nolu yargı doğru. 2 numaraya bakıyorum. 2 numara akciğer toplar damarıdır diyor. Evet, toplar damarlar kalbe kan getiren damarlardır. Toplar damarlar kirli kan taşır. Ama akciğer toplar damarı temiz kan taşır. 2 nolu bölgeye temiz kan gelmeyeceğini söylemiştik. Akciğer toplar damarı bakın şu bölgeyle ok işareti koyduğum bölge, yani 5 nolu bölgeden giriş yapar. O zaman cevabım Bursa olacak. Hemen konu tekrarı olsun diye diğer şıkları da bir inceleyelim isterseniz. 3 kılcallarına ayrılarak koroner damarları oluşturur diyor. 3 dikkat ederseniz şu şekilde yön alıyor. Bakalım şimdi şunu bir farklı bir renkle yaparsak sarıyla yapalım anlaşılsın. Kalbin sol karıncından çıkan damardır. Aorttur bu. Bu daha sonra bu vücuda temiz kan taşıyan damardır. Kalp içindeki besini ya da oksijeni kullanmaz arkadaşlar. Aort ile pompalar, yani pompayı yaparsınız, aortla çıkarsınız. Daha sonra tıpkı diğer dokulara gittiğiniz gibi kalbe de ne yaparsınız? Giriş yaparsınız tekrar. Yani kılcallaşırsınız. Bu kılcallaşma kalbin miyokard tabakasına doğru gerçekleşir. Yani kaslı tabakaya doğru gerçekleşir ki burada siz kalbi beslersiniz koroner damarlarla, böylece kalbin çalışmasını sağlarsınız. 4 atar damar olup kirli kan taşır diyor. Bakalım 4 numaraya. 4 numara dikkat edin. Çizdiğim alandan sarı renkli kısma dikkat ederseniz. Evet, burası akciğere kirli kanı götüren damardır. Yani akciğer atar damarıdır. 5'in kalbe girmesiyle küçük dolaşım tamamlanır diyor. Küçük dolaşım kalple akciğer arasında gerçekleşir. Nerede başlıyordu küçük dolaşım? Kalbin sağ tarafında karıncık kısmından başlar. Akciğer atar damarıyla akciğere gelirsiniz. Akciğer kılcallarında madde alışverişini yapıp akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelirsiniz ve iş burada bitecektir arkadaşlar. Böylece küçük dolaşım tamamlanır. Sorumuzun cevabı Bursa'ydı. Hatırlayalım onu da. Hemen diğer sorumuza geçelim. Vakit kaybetmeyelim.
Kalbin çalışmasını etkileyen faktörlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi diğerinden farklı yönde etkili olur? Ne yapacağım şimdi ben burada? Kim hızlandırır, kim yavaşlatır? Kanda karbondioksit artarsa arkadaşlar, bu karbondioksit uzaklaştırmak için bir an önce kalp hızlanacaktır. Bu kalp atışını arttıracaktır. Kanda adrenalin hormonu, heyecan durumlarda kalp atışımız hızlanıyor biliyorsunuz. Ateşli hastalıklarda vücut sıcaklığının artışı, vücudunuzda mikropların olduğunu, savunma yapılması gerektiğini, dolayısıyla savunma elemanlarının bulunduğu kanın, yani ak yuvarlarınızın, antikorlarınızın bulunduğu kanın bir an önce hastalık bölgesine gönderilmesi için kalbin hızlı bir şekilde atması gerektiği bildiğimiz şeylerden bir tanesi. Uyarıcı maddeler de arkadaşlar ne yapar? Nikotin, kafein gibi maddeler kalp atışını hızlandırır. Ama sempatik sinirler hızlandırırken parasempatik sinirler ne yapıyordu? Kalp atışını yavaşlatıyordu. Cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak arkadaşlar. Diğer sorumuzda büyük ve küçük kan dolaşımı gösterilmiş. Buna göre verilen 3 damardan hangisinde yadımlama ürünü miktarları aynıdır? Yadımlama arkadaşlar yıkım demektir. Yadımlama ürünü yıkım ürünü demektir. Yani benden ne istiyor aslında? Karbondioksit olabilir bu. Karbondioksit oranları aynı olanı soruyor. Ya da aynı derken karbondioksit oranının fazla olmasını sadece düşünmeyin arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum sorudan bağımsız olarak. 3 temiz kan taşıyor, 5 temiz kan taşıyor, 2 temiz kan taşıyor bakın. Bunlar temiz kan demek oksijen oranı fazla demektir. Oksijence zengin, karbondioksit az olan demektir. Sonuçta bu damarda karbondioksit az, yani aynı miktardalar hemen hemen diye düşünebilirsiniz. Böyle yaklaşacaksınız soruya. İlla karbondioksit arıyorum ben deyip kirli kana yönelmeyin yani. Size miktarların aynı olmasını soruyor zaten soruda. O zaman bakalım. Şimdi 1, 3, 6'ya baktığımda bir temiz kan, pardon kirli kan, karbondioksit çok. 3'ün karbondioksiti az, 6'nın karbondioksiti fazla. Bakın 3 işi bozuyor. Bu olmaz. 2 numara. Böyle şıkları eleyelim bir. Tüm şıkları yapmayacağım zaman kaybetmemek için. Bir başka örnek daha yapıyorum. 2, 4, 5'e bakıyorum Denizli'ye. 2'de karbondioksit az. 4'te 4'e bakalım. Karbondioksit çok. 5'te karbondioksit nedir? Azdır. 4 bozdu burada da işi. Cevabım arkadaşlar, örneklemeyi başta yaparken söyledim aslında cevabı bulmuşum farkında olmadan. 2, 3, 5 olacak. 2, 3 ve 5 oksijence zengin, karbondioksitçe fakir kan taşır arkadaşlar. Bu durumda yadımlama ürünün az olduğu ya da aynı olduğu damarlar 2, 3, 5 diyebiliriz. İnsan sıcak ortamdan soğuk ortama alındığında yaşamasını kolaylaştırıcı bir takım adaptasyonlara sahiptir. Sen sıcakta duruyorsun, soğuğa geçtin. Bu durumda ne olur vücudunda? Mesela vücudunda ne yaparsın? Büzerek küçülme hareketine girersin. Isıyı saklayabilmek için, kaybetmemek için mümkün olduğu kadar. O halde biri alırım. Titreme hareketi, titremeyle arkadaşlar kas faaliyetlerini artırırsınız. Kasların çalışmasına bağlı olarak ısı artar vücudunuzda, bu da ısınmanıza sebep olur.
Kalp atımının hızlanması. Kalp atışının hızlanması da arkadaşlar hücrelere bol miktarda oksijen gideceği. Bu da solunumunuzu hızlandıracağınızı, hücrelerde solunumun hızlanması demek oluşacak ısı miktarının da artması, hızlanması demektir. Bu da vücut ısınızı korumaya yönelik yapılan adaptasyonlardan bir tanesidir. Hatta buna dolaylı yoldan hatırlatma olsun diye söylüyorum. Tiroksin hormonunun etkisi olarak da söyleyebilirsiniz. Cevap 1, 2, 3 olacaktır. Evet, ABC damardaki akış hızı grafikte verilmiştir. Kan akış hızı, damarları sıralayacak olursak şuraya yazalım hemen. Hızlı A, hızlı olan atiktir arkadaşlar. Hızlı atik. Yani en çok hız atar damardadır. Bu durumda A harfiyle gösterdiğim atar damar. En az hız kılcal damardadır. B harfi ne olacak arkadaşlar? Kılcal damar olacak. C de toplar damar oluyor bu durumda. Onu da yazalım. Şimdi bakalım hangileri doğrudur. Kan basıncının en yüksek olduğu damar A'dır diyor. Evet. Basınç sıralaması ise nasıldı? Onu da hatırlayalım. Basınç en fazla atar damardadır. Kalpten kaynaklanıyor çünkü. Kalpten uzaklaştıkça basıncınız ne olur? Azalır. Atar damar bitince kılcal damar olursunuz siz. Ve dokudan çıkarken de toplar damar olarak ayrılırsınız. Gitgide basıncınız düşer arkadaşlar. En fazla kan basıncı bu durumda A'da oluyor. Yani atar damarda oluyor. Bir doğru. B madde alışverişinin yapıldığı damardır. Kılcal damarlar madde alışverişinin yapıldığı damarlar doğru. C'de kan hareketine yardımcı kapakçıklar bulunabilir diyor. Toplar damarda arkadaşlar özellikle kalbin altında kalan toplar damarlarda biliyorsunuz ki kalp gevşerken bir vakum etkisi yaratır ve bu vakum sayesinde toplar damarlardaki kan kalbe doğru hareket eder. Tabi başka toplar damarlarda hareket sağlayan faktörler de var. Ama burada karşımıza çıkan bir risk var. Eğer şuna kalp diyelim biz yuvarlak olarak çizdiğim şeye. Alttaki damarlar, alt organlardan çıkan toplar damarlarda şöyle bir risk vardır arkadaşlar. Sen kanı her çektiğinde yukarıya doğru, kanı yukarı doğru çekerken yer çekimi ne yapacak? Onu aşağı doğru geri çekecektir. Bu yüzden çıkan kanın bir yerde durması lazım. Yere dökülmemesi lazım. Yer çekiminin yönünde gitmemesi lazım. İşte toplar damarlar içerisinde kapakçıklar bulunur arkadaşlar. Bu kapakçıklar yer çekimine karşı koymaya yarar. Yani kanın tekrar geldiği yere dönmesini engeller. Dolayısıyla 3 de doğru bilgidir. Cevabım 1, 2, 3 olacak arkadaşlar. Evet, 6. sorumuza geldik. Kalpte kalp kası hücrelerinin özelleşmesiyle oluşan uyarıların başlatılması ve iletilmesini sağlayan özel bir sistem mevcuttur. Şimdi ben şuraya kabaca size onu çizeyim arkadaşlar. Bakın şu sizin kalbiniz olsun.
Burası işaret koyduğum yer sağ kulakçık, sağ karıncık, sol kulakçık, sol karıncık. Şimdi arkadaşlar 3 boyutlu çizemiyorum elimdeki aletten dolayı. Kalemim çok şey bir alet. 3 boyutlu çizime müsait değil. Siz kalbi yandan izlediğinizi düşünün. Ben yine de size bunu 3 boyutlu şöyle çizmeye çalışayım. Daha doğrusu 2 boyutlu çizmeye çalışayım. Duvarlarını, kesitine bakıyoruz biz kalbin. Şimdi arkadaşlar, kulakçığın girişinde sinoatriyal düğüm vardır. Kulakçıkla karıncık arasında atrioventriküler düğüm vardır. Bunun uzantısı olan his demetleri vardır. Bakın şu an çizdiklerim his demetleridir. His demetlerinin sonunda da arkadaşlar Purkinje lifleri vardır. Şöyle onları da temsil olarak yuvarlak olarak çizeyim, yuvarlayayım uçlara. Purkinje lifleri. Şimdi olay şöyle gerçekleşir. Sinoatriyal düğümler impuls oluşturduğunda kulakçıklar arkadaşlar kasılır. O zaman önce bir 3'ü yazıyorum. Kulakçıkların kasılması var mı bakalım. Sinoatriyal düğümün impuls oluşturması. Devam edeceğim mecburen. Kulakçık kasılması yok çünkü. Uyarılar atrioventriküler düğüme iletilecek. Atrioventriküler düğüm uyarılacak. 4'ü yazdım. Bundan sonra ne olacak? His demetlerine ileteceğim ben. His demetleri uyarıyı taşıyacak. İmpuls taşıyacak. His demetlerinin uyarılması. 3, 4, 2 dedik. Arkasından uyarı Purkinje liflerine gidecek. Purkinje lifleri uyarıldığında arkadaşlar bu defa karıncıklar kasılacak. Yani kulakçığın kasılması sinoatriyal düğümle, karıncığın kasılması ise şu uçlarda bitiş noktalarındaki Purkinje liflerinin uyarılmasıyla gerçekleşir. O zaman ne dedik? 5, sonra da karıncıklar kasılacak. Yani 1'i de sona alacağım. 3, 4, 2, 5, 1. Cevabım Adana olacak arkadaşlar. Bu da gerçek sınavda karşınıza çıkabilecek, ÖSYM sınavda karşınıza çıkabilecek sorulardan bir tanesi olabilir. Buna da dikkat edelim. Evet. Yine bir sorunun içerisinde şekil yok. Ben çözerken işimizi kolaylaştırsın diye bu şekilleri ekledim. Kapı toplar damarına verilen işaretli bir alyuvar. Üst ana toplar damarına gelinceye kadar hangisinden geçmek zorunda değildir diyor. Şimdi arkadaşlar ben biliyorum ki kapı toplar damarı ince bağırsakla karaciğer arasında bulunan bir damardır. İnce bağırsaktaki besinleri ne yapıyor? Bakın sarıyla çizdim. Şekle bakın. Karaciğere taşıyor. Peki daha sonra ne olacak? Karaciğerden bu maddeler karaciğer üstü toplar damarla çıkış yapacak. Bakın taradım üstünden geçiyorum sarıyla. Karaciğer üstü toplar damardır burası. Karaciğerden mecburen geçtim. Peki karaciğerden geçtikten sonra nereye gireceğim? Alt ana toplar damar var ve mecburen kalbe gireceğim.
Kalpten de geçiyorum. Peki buraya geldim. Şu an alyuvar burada. Yani kalbin sağ tarafında. Kanı temizletmek için, yani küçük dolaşımı yapmak için akciğere gideceğim mecburen. Akciğere gittim. Temizledim. Oksijence zenginleştirdim. Tekrar kalbe dönüyorum. Hatta işte şeyler de sorabilirler. Bu organlardan kaç defa geçer falan gibi sorular da çıkabilir karşınıza. Tekrar kalbe geldim. Kalpten ne yapacağım şimdi? Vücuda pompalayacağım. Peki bana diyor ki üst ana toplar damara gelinceye kadar diyor. Şimdi üst ana toplar damara gelecekse o zaman üstte bir organa gitmesi lazım. Kalbin üstünde bir organa gitmesi lazım. İki şıkkım kaldı. Bir B şıkkı, diğeri D şıkkı. Mideye gitmiyorum. Beyin ya da kollara gidiyorum. Bakın şimdi kalbin üstünde, kalp hizasında ya da üzerinde bulunan organlara gidersem eğer. Pompaladım ben bunu. Baş bölgesine gittim diyelim. Bu alyuvar ne olacak? Baş bölgesinden tekrar kalbe geri dönecek. Çünkü o baş bölgesinde karbondioksit oluşuyor biliyorsunuz hücrelerde. O karbondioksitin ne olması lazım? Tekrar kalbe getirilmesi lazım. Alyuvar hala kanın içerisinde. O halde ne yaparım? Üst ana toplar damara gelinceye kadar diyor ya. Mecburen 4 numaralı damara gitmek zorundayım. Bu yüzden başa vuruyorum. Baş bölgesinden dönerken de, baş ya da kollardan dönerken de ne yapacağım? Kalbe girmek için üst ana toplar damarı mecburen kullanmak zorundayım. O zaman beyin ya da kollar olacaktır. Geçebileceğim yer mide olamaz. Çünkü alt ana toplarla ilgili bir yere gitmiyorum karaciğerden itibaren. Yine şekli ben koydum. Sorularda vermez şekilleri. Bu şekli kafanıza yazmanız lazım ya da özümsemeniz lazım arkadaşlar. Böbrek atar damarına verilen amonyak molekülü. Şimdi böbrek atar damarı neresi? Şu sarıyla yuvarlak içine aldığım damar. Buraya amonyağı verdim. Amonyak üreye dönüştürülüp tekrar böbreğe gelinceye kadar. Şimdi amonyak nerede dönüşüyor arkadaşlar? Üreye karaciğerde dönüşüyor. Peki böbrekten direkt karaciğere gidebilir miyim? Yok öyle bir şey. Karaciğere giriş yapan damar olması lazım. Şu üstteki damar, bakın şöyle düşünmeyin sakın. Hocam Altınoluk damardan çıktım, buradan tekrar buradan karaciğere girerim. Şöyle çizeyim. Çıktım, karaciğere giriş yapabilirim böyle demeyin. Çünkü bu karaciğere giren damar değil, karaciğerden çıkan damardır arkadaşlar. Yani kalbe doğru yön alan bir damardır. O yüzden bir tur atmak zorundayım mecburen. Bakın turu nasıl atacağım? Şuraya verdim amonyağı. Buradan böbrekten geçecek. Böbrek toplar damarıyla alt ana toplar damara katıldı. Kalbe girecek. O zaman en az iki defa geçer, geçmek zorundadır diyor soruda. Bir defa kalpten şöyle ok çekeyim. Bir kez geçti. Bir artı koydum. Kalpten çıktı, akciğere gitti kanı temizletmek için. Akciğerden kalbe tekrar döndü. Bak kalbe ikinci kez geldi. Akciğerden de bir kez geçmişti. Onu da yazalım.
Ne yapacağım şimdi ben bunu? Pompa edeceğim. Nereye? Karaciğere göndereceğim. Karaciğere göndereceğim ki amonyak üreye dönüşsün. Karaciğere gitti. Gönderildi. Burada bir karaciğer atar damarıyla giriş yapacağız. Şekilde yok atar damar. Karaciğer atar damarıyla karaciğere getirdik biz. Amonya üreye dönüştü. Karaciğerden yani ne yaptım? Bir kez, şu an ilk kez geçiyorum. Karaciğerden çıktım. Mecburen çıkacağım. Yolum bu şekilde çünkü ilerliyor. Kalbe gideceğim tekrar. Üre var bu defa kanın içerisinde. Kalbe bir kez geldim. Buradan akciğere gideceğim kanı temizletmek için. Oksijen karbondioksit değişimini yapmak için. Akciğere de geldim bir defa mecburen. Tekrar kalbe dönüyorum. Akciğerden kalbe dönerim çünkü başka yere gidemem. Kalbe bir kez daha geldim. Dördüncü artım oldu. Şimdi kalpten pompa ediyorum. Böbreğe gideceğim. Üreyi götüreceğim. Diyor ki bana zaten soruda. Üreye dönüşüp tekrar böbreğe gelinceye kadar. Üreye dönüştürdüm. Böbreğe geldim arkadaşlar. Bu durumda nereden iki kez geçtim? Geçmek zorundayım. Kalpten ve akciğerden en az iki defa geçmek zorundayım. Cevabım Edirne olur arkadaşlar. Bu tarz sorular karşınıza çıkabilir. Çokça sınavlarda da çıkıyor zaten. Umarım anlaşılmıştır. Evet, diğer bir sorumuz. Karaciğere giriş ve çıkış yapan damarlar. Bağırsaktan karaciğere bağlantı yapan damarım neydi benim? Kapı toplar damarımdı. Karaciğere giren diğer damarımın ismi neydi? Bakın yönü gösteriyor zaten kırmızıyla. Karaciğere giriş yapan damardır Y damarı. Bu karaciğer atar damarıdır. Karaciğer atarı. Diğer L damarı ise karaciğerden çıkan yani karaciğer üstü toplar damardır arkadaşlar. Şimdi bunları kıyas edeceğim. Nasıl yani? L üre açısından Y'ye göre daha zengindir diyor. Elbette, çünkü karaciğer üre oluşturandır. Oluşturduğu üreyi de mecburen çıkan damara verecek. L de her türlü ne olacaktır? Üre yoğun olacaktır. Bir doğru. S tokluk anında monosakkarit, amino asit ve C vitamini açısından zengin kan taşır diyor. Şimdi böyle şeylerde çokça besin vermiş. Düşmemem lazım. Kapı toplar damarıyla taşınan besinler mi bu besinler? Ona bakmam lazım. Toksam eğer bağırsamda besin bolca vardır. Mecburen bu besinleri kapı toplarıyla karaciğere ulaştıracağım. O yüzden bakıyorum, glikoz geçebilir mi kapı toplarından? Evet. Amino asit geçebilir mi? Evet. B ve C vitamini de ne oluyordu? Suda çözünen olduğu için kapı toplarıyla taşınabiliyordu. O zaman 2 de doğru oldu. L açlık anında dolaşım sistemine besin ve sindirici enzim gönderir diyor. Şimdi L açlık anında dolaşım sistemine besin gönderir. Neden? Çünkü açken şunları bir silelim.
Açken şurası boştur. Yani bağırsağında besin olmadığı için açlık çekiyorsun. Dolayısıyla S damarı boş olacak. O zaman ne yaparsın? Depoyu tüketirsin. Karaciğerdeki glikojen depoların vardı. O depoyu parçaladığında glikozlar oluşur. O glikozları ne yaparsın? Karaciğer üstü toplar damara vererek kalbe gönderip kalpte onu ne yapar? Vücuda dağıtacaktır. Şimdi besin vardır fakat sindirici enzim ne işi var damarın içerisinde? Sindirici enzimler sindirim sisteminde olur. Sindirim boşluğunda olur. Yani mide, bağırsak gibi organların boşluğuna dökülür arkadaşlar. Karaciğer yani kan damarına enzim, sindirim enzimi göndermez. O yüzden 3'ü alamayacağım. Sadece besin deseydi evet alabiliyordum ama enzim işi bozdu arkadaşlar. Bu durumda cevabım 1 ve 2 olacak. Evet, 10. sorumuzda klasik bir soru tipi daha, Starling hipotezi. Kan basıncı ve ozmotik basınç kıyas ediliyor. Birinci ve ikinci bölgede gerçekleşecek olaylarla ilgili. Şimdi bakın, kan basıncı bakın bir kılcal damarda, atar damar ucunda, şöyle söyleyeyim, bu bir kılcal damar olsun. Atar damar ucunda ben şekle göre konu değerleri yazıyorum. 32 kan basıncı, top atarla girersiniz dokuya biliyorsunuz. Kılcallaşırsınız. Kılcal damar çizdiğimiz damar. Kılcallar bittiğinde toplar damar olarak dokudan ayrılırsınız. 32 kan basıncı var girişte. Çıkışta da 15 kan basıncı var. Bir de her yerde sabit olan ozmotik basınç var. 22 bakın. Kan basıncını hatırlayın. En fazla atar damarda demiştik. Atar damarla geldiniz. Gitgide düşüyorsunuz. 32'den 15'e doğru kılcal boyunca düştünüz. Ve ardından toplar damarda 15'ten de ne olacak? Daha da düşeceksiniz. Nereye kadar düşeceksiniz? Kalbin sağ kulakçığına kadar. Kalbin sağ kulakçığına geldiğinizde basınç sıfırlanacaktır arkadaşlar. Bu arada en yüksek kan basıncı da aortun sol karıncıktan çıkış yaptığı bölgedir. Yani şurası. Şöyle çizelim. Şurası sağ tarafım. Şu da sol tarafım. Aort nereden çıkıyor? Sol karıncıktan çıkar. Şu bölgeden çıkar yani. Vücuda pompa yaparsınız siz böyle. Bu bölgede işte kan basıncı aortun başlangıç noktasında, yani damarın başlangıç noktasında 140 mm civadır ortalama sağlıklı bir insanda. En düşük kan basıncı da şurasıdır. Yani sağ kulakçığa giriş yapılan yerdir. Üst ve alt ana toplar damarın bittiği yerdir burası. Sıfırdır burada kan basıncı. Şimdi soruya geri dönelim. Bir de şöyle bir şey var. <clears throat> Ozmotik basınç, protein ozmotik basıncı 22 her yerde. Damar boyunca sabit. Her yerde bunu şöyle bir renkli kalemle yapalım. Farklı bir renkle yapalım. Her yerde 22'dir arkadaşlar bu.
Neden? Çünkü proteinler kanın içerisinde homojen dağılmıştır. Bu basıncı yaratan da proteinlerdir, ozmotik basıncı yaratan. Bu proteinler her yerde eşit olduğundan dolayı, homojen olduğundan dolayı bunların yarattığı ozmotik basınç da her yerde 22'dir. Şimdi bakın, atar damar ucunda arkadaşlar kan basıncı 32, ozmotik basınç 22. Hangisi üstün? Kan basıncı. Bu yüzden bu bölgede süzülme gerçekleşir. Sen işte getirdiğin, damara getirdiğin besin ve oksijeni bu yöntemle basınç farkından dolayı dokuya, hücrelere verirsin. Burada hücreler var. Madde alışverişi dedik ya, maddeyi şimdi veriyoruz, alacağız. Hücreden hangi maddeleri alacağım? Karbondioksit, su, amonyak, üre gibi atık maddeleri alacağım. İşte burada da emilim gerçekleşir. Bu emilim nasıl oluyor? Bakın kan basıncı 15, ozmotik basınç 22. Her yerde eşit demiştik ona. Ozmotik basınç daha üstün olduğu için, yani emme isteği daha fazla olduğundan dolayı ne yapıyorum bu bölgede? Emilim yapıyorum. O zaman diyeceğim ki bir nolu bölge süzülmenin gerçekleştiği, iki nolu bölge ise emilimin gerçekleştiği bölgelerdir. Bu organın karaciğeri olması durumunda bir de amonyak çıkışı olurken iki de üre girişi olur diyor. Bakalım. Evet, ben karaciğere ne getiririm? Amonyak getiririm. Karaciğer hücrelerine bu amonyağı veririm. Hücreler ne yaparlar? Şuradaki hücrelerim amonyağı üreye dönüştürürler. Sonra o üreyi ne yaparlar? Verirler toplar damar ucundan. Ve bunda ne yapar? Karaciğer toplar damarı üreyi hatırlayın. Ürece zengin olan damardı karaciğer üstü toplar damar. Bunu da ne yaparsınız? İlgili yerlere taşırsınız. O zaman bir doğru. Bu organın böbrek olması durumunda bir de üre çıkışı olurken iki de karbondioksit girişi olur diyor. Bakalım. Böbreklere evet üre verebilirim. Üreyi ne yapıyorum çünkü? Süzüyorum. Ve böbrek hücrelerinde oluşan karbondioksite ne yaparım? Toplar damarlara alırım iki nolu bölgeden. 2 de doğru. Bu organ akciğer olması durumunda bir de karbondioksit çıkışı olurken iki de oksijen girişi olur diyor. Aşağı taraf karıştı. Birazcık yukarıdan yapayım. Bu bir alveol olsun. Sen akciğer atar damarına ne getiriyorsun? Kirli kan getiriyorsun. Karbondioksit. Bu karbondioksiti veriyorsun alveole. Alveolde oksijeni ne yapıyorsun? Dışarıdan nefes almayla aldığın oksijeni ne yapıyorsun? Kılcal damara veriyorsun. O kılcal damarda akciğer toplar damarıyla ne yapıyor? O oksijeni kalbe taşıyor. O zaman 3 de doğru oldu. Bu durumda cevabımız ne oldu arkadaşlar? 1, 2, 3 oldu. Evet. Bir diğer soruda yine